Vakit de bitti ama son soruda Müslüman bir hanımın e, Hristiyan birisiyle evlenmesi hususunda hüküm nedir?
Müslüman bir hanım Hristiyan bir erkekle evlenebilir mi? Bunu evlenmesini haram kılan ne bir ayet ne de hadis vardır. Bizim internet sitesinden bakarsanız gayrimüslimlerle evlenme konusunda görürsünüz. Ama Cenab-ı Hak böyle bir şeyi asla tavsiye etmiyor. Haram kılmıyor ama asla tavsiye etmiyor. İster kadın olsun, ister erkek olsun. Bunun en önemli yansıması şudur: karı kocadan birisi Müslüman olur ya da kafir olursa aile bozulmaz. Ama mezhepler maalesef o aileyi bozarlar. İşte gene hep ayetlere parçacı yaklaşmaktan, kendi kafasındaki hükmü ayete söyletmekten kaynaklanıyor. Bunun dayanak olarak alınacak herhangi bir hadis yoktur. Ayetten de sadece şunu alırlar. Geçen de bir doçentlik imtihanı oldu. Çok ibret vericidir. Ben şey yapayım. Şimdi ben de jürideyim. Ee, doçent adayı şey, Arapça iyi bilen bir arkadaş. Dedim ki şu şeyi bir anlatır mısın? Bak Allahü Teala diyor ki وَلَا تَنْكُحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ. Müşrik kadınları nikahınıza almayın. Yine mümin oluncaya kadar. Mümin bir kadın, mümin bir esir kadın, müşrik bir e, hür kadından daha hayırlıdır. İsterse o müşrik kadına gönlünüzü kaptırmış olun. Şimdi orada dedim ki bak şimdi وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكَةٍ. İki tane burada bunların ortak tabanları nedir dedim. Vallahi hem o hem de jürideki arkadaşlar ortaya çıkacak hükmü bildikleri için adeta <laughs> ortalığı karıştırdılar yani. Ya kardeşim, bu hayırlıdır, o da daha yok. Bu şerlidir, o da daha hayırlıdır denir mi? Bu hayırlıdır, o daha hayırlıdır dedi. O zaman ne demektir? Müşrik, müşrik bir kadının evlenmek hayırsız değildir, hayırlıdır. Yani zinadan korursun, bir sürü şeyden korursun. Belki iyi bir evladın da olabilir. Ama mümin bir esirle evlenmek ondan daha hayırlıdır. Aynı şey erkekler için de geçiyor. Diyor ki وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ hatta وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِك۪ينَ hatta yu'minu. Müşriklere kız vermeyin mümin oluncaya kadar. وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكٍ. Bir mümin esir erkek bir müşrik hür erkekten daha hayırlıdır. Velev acebekum, isterse çok hoşunuza gitmiş olsun. Şimdi burada da ne oluyor? Kadın ile erkek arasında tam bir eşitlik var. Kadın evlenir, erkek evlenemez diye bir ayrım yok.
Diyor ki bir mümin esir erkek bir müşrikten hayırlıdır. Daha hayırlıdırdan haramlık çıkar mı? Çıkmaz. İşte haramlığı buradan çıkarıyorlar. Ve hiçbir ayet de onlara destek vermiyor. Mesela Tahrim suresinde Allahü Teala ne diyor? Daraballahu meselen, bir oku sen şey. Lillezine keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Kafirler için bir şey soracaksanız yazılı sorun. Ya da buraya getirin. Burada çünkü canlı yayın var. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Allahü Teala kafirler için hangi ayeti veriyorsun?
Hocam onuncu ayet.
Ha yok, o şey, o, o ayetin bir, hiçbir alakası yok. Ben onu izah ederim size. Şimdi <clears throat> Daraballahu meselen lillezine amenu lillezine keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Kafirler Allah kafirler için Allahü Teala Nuh'un ve Lut'un karısını örnek vermiştir. İkisi de kafirdi. Vakit daraldığı için şey yapayım da. Evet. Kâneta tahte abdeyni min ibadina, iki kullarımızdan ikisinin nikahı altındaydılar. Allah bize örnek veriyor değil mi? Lut Aleyhisselam'ın karısı kafirdi. Nuh Aleyhisselam'ın karısı kafirdi. Bir de öbür ayette orada da Firavun'un karısı Asiye'yi örnek veriyor. Firavun karısı mümin. Şimdi bir örnek veriyor. Kur'an-ı Kerim'de her şeyin örneği vardır. Sadece sözü değil. Her bir şeyin örneği vardır. Şimdi bu arkadaşımız bu ayet-i kerimeyi getirdi. Hep bunu delil olarak alırlar. Mümtehine suresinin onuncu ayetini. Ee, şimdi burada yine ilgili ayetlerle bağ kurmadıkları için, hani öbür ayette böyle cımbızlamasını aldıkları için buradan bir hüküm çıkarıyor, çıkarırlar. Bu ayet şöyle: Ya eyyühellezîne âmenû izâ câekumul mu'minâtu muhâcirâtin. Bu, bu ayetler şeyden sonra inmiştir. Hudeybiye'den sonra inmiştir. Hudeybiye Antlaşması'nda işte bizden size gel- gelen olursa siz iade etmeyeceksiniz. Sizden bize gelen olursa biz iade edeceğiz diye bir şey vardı, madde vardı. Hatta orada bazı erkekler Resulullah'a sığınmıştı, iade etmişlerdi. Ama o sıra birkaç tane kadın da geldi, Müslümanlara sığındı. Onları iade etmediler. Çünkü anlaşmada rical kelimesi vardı. Erkek kelimesi geçiyordu, kadın kelimesi geçmiyordu. Onun için de Allahü Teala diyor ki: "Eyyühellezîne âmenû izâ câekumul mu'minâtu muhâcirâtin." Mümin kadınlar size hicret ederek gelirlerse femtehinuhun, onları imtihandan geçirin.
<clears throat> Allahu alem bi imanihin, onların imanını Allahü Teala bilir. Fe in alimtumuhunne mu'minatin fela terci'uhunne ilel kuffar. Eğer mümin oldukları kanaatindeyseniz kafirleri geri çevirmeyin. Çünkü bu bir kere bunun arkasında bir kadının kocasından ayrılma hakkının olduğunu da bilmek gerekir. Mezheplerde bu da maalesef üzeri çizilmiş konulardandır. Yani iftida konusu, bir kadın, bu kadınlar kocalarından ayrılmak için geliyorlar, gerekçeleri de imanları. Onun için kontrol edin bakalım gerçekten imanları var mı yok mu? Mümin olduklarını bilirseniz çevirin, şey, geriye çevirmeyin. Lahunne hillun lehum ve lahum yahillune lehunne. Onlar bunlara helal olmaz, bunlar da onlara helal olmaz. Niye? Çünkü gerekçelerinde haklı çıkmışlar. Kocalarından ayrılma kararları haklı, o zaman dönemezler. Şimdi ve burada diyor ki ve atuhum ma enfaku, kocalarına yaptıkları harcamaları verin deniyor. Mesela bu mezheplerin şeyinde işte e, karı kocadan birisi kafir olursa da harcamayı verme diye bir olay yoktur. Ondan sonra peki siz öyle yapıyorsanız nikahınız altındaki gayrimüslim şey, hanımlar varsa, mesela Ömer radıyallahu anh nikahında müşrik kadınlar vardı. Burada daha sonraki ayette de şu ayetin devamında diyor ki ve la tumsiku bi asamil kavafir. Kafir kadınların bileklerine de yapışmayın. Gitmek istiyorlarsa onlar da gitsinler. Madem on, Mekke'deki insanların karılarının buraya göç edip gelmelerine hüküm veriliyorsa buradaki müşrik kadınlar da Mekke'ye gidebilir. <clears throat> Diyor ki burada veselu veselu ma enfaktum, ama o giden kadınlara harcamalarınızı onlardan geri isteyin diyor. Bak oradan gelen kadınlara kocaların harcamasını iade ediyorsunuz. Aynı şey görüyor musunuz? Bakın tekabüliyet. Ama gitmek istemeyene bir şey yapamazsınız. Mesela işte bu kadınlardan bir tanesi gitmiş Mekke'de e, şeyle evlenmiş. Safvan bin Ümeyye ile evlenmiş. Birisi de bir başkasıyla evlenmişti şeyden gidenlerden. Şimdi burada şu var. Mekke'den kaçıp gelen kadınlarla ilgilidir bu. Ama Mekke'de olup da kocası kafir olan çok sayıda mümin kadın vardı. Onlarla ilgili bir hüküm yok. O da şeyde e, Fetih Suresinde geçiyor ayet-i kerimede. Kaçıncı ayet? وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ لَمْ تَعْلَمُوهُمْ اَنْ تَطَئُوهُمْ فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَعَرَّةٌ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Kaç? yirmi beşinci ayet. kırk sekizinci sure yirmi beşinci ayet. Diyor ki bir takım mümin erkekler ve mümin kadınlar tanımadığınız bunlar olmasaydı Onları bilmeden çiğnemeniz söz konusu olmasaydı biz sizin Mekke'ye girmenize müsaade edecektik diyor. Yani Mekke'de işte bu ayet-i kerimede gösterir. Dünya kadar müşrikle evli kadın vardı. Dünya kadar müşrikle evli erkek vardı. Onlara Cenab-ı Hak hiçbir şey söylemedi. Bu işte yani ayetler arası ilişkiyi kopardığınız zaman bunu delil getiriyorsunuz. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Hudeybiye'de inen bu iki ayet de Hudeybiye'de inmiştir. Resulullah'ın kızı o sırada müşrik olan e, yok Ebu yok Ebu neydi? Ebu Vail miydi? Vah, As bin Vail, tamam. As bin Vail ile evliydi. Resulullah onları birbirinden ayırmadı. As bin Vail daha sonra Müslüman oldu. Yani hiç ayırmadı Cenab-ı Resulullah onları birbirinden. Çünkü ayırması için hiçbir sebep yok. Kızı da ayrılmak istemiyordu. Ayrılmak isteseydi ayırırdı zaten. Mekke'nin fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gittiği zaman işte Safvan bin Ümeyye Mekke'nin zenginlerinden kaçmıştı Mekke'de. Onun karısı Müslüman. Safvan'a haber gönderdi. O geri geldi. Ona dört ay kadar süre tanıdı Resulullah ve akşam evine gitti. Karısıyla asla ayırmadı Resulullah. Dolayısıyla bu konuda ne bir ayet ne bir hadis vardır. Bir tek bu ayeti kerimeyi bağlantısından kopararak delil alırlar. İşte ve zaten ikinci ayete de öyle bir mana verirler ki o kafirlerle ilgili. Yani evlere şenlik. Bunun ayrıntısını eğer öğrenmek isteyen varsa gayrimüslimler evlilik diye bizim şeydeki internet sitesindeki yazıları okuyun. Tüm ayrıntılarıyla delilleri görürsünüz.